Gördüğünüz gibi neşeli. İsmi hemen burada yazıyor. Ve gülmekten artık süt döküyor. <laughs> Yaş bitmiş ya. Şimdi yavaştan böyle şurada hemen açma yeri oluyor. Direkt parçalamayın. <laughs> Hemen yavaştan şuradan, ama ben açamıyorum. Neyse, parçalayalım. <laughs> Zarar çıkmaz.
Nerede böyle şuraya yerleş.
Yeah. Dikkatli aç, kırılmasın. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok değişik duruyor böyle yapınca ya. Yarısı gerçek, yarısı şey.
Şöyle. Şöyle benimki de böyle.
Ama benimki biraz ince gibi ya.
Ağlaması taşmış arkadaşlar.
Ben açamadım.
Bitti bitti bitti.
<laughs> Allah'ım yapılışına bakar mısınız ya? Ağzından çikolata, dilinden süt akmış.
Benimki de şöyle olmuş. Bak ağlaması gitmiş ikisinde.
Süt akmış. Ve benimki çıkarken kırıldı. Size dediğim silindir kutu burada. Önce şunları gömelim. Böyle ikiye bölünebilir, sıkıntı yok arkadaşlar. Normal bu.
Ben birleştirdim hepsini.
Benimki parçalandı açarken.
Fazla bende büyük şeyler var.
Göm. Toplayalım, çöpe atacağız. Şimdi kutumuzu açtık. Burada çeşitleri var. O oyuncağın bir sürü çeşidi var tabii ki de. Arkasında da yapılışı var. 1, 2, 3, 4 diye sıralanmış.
Bak şunu açar mısın?
Şimdi
Aa şey.
Aa, Ozmo karakteri. <laughs> Ozmo karakteri ne yapıyor?
Şöyle. Ne? Silgi çıktı dur. Silgi. Neymiş?
Benimki kalem galiba.
Şöyle. Aa ya var ya şuradaki arkadaşlar Ozmo ve şu fırıncı çıktı şimdi. Ozmo şeydi arkadaşlar. Ben şöyle Ozmo'yu almıştım. Balkondaydım herhalde. Şöyle Ozmo'yu sanki şey aşağı atıyormuş gibi gitti. Ondan sonra yanlışlıkla nasıl yaptıysam çöp vardı orada. Tam çöpün içine girdi var ya. Çöpün içinde de zaten şeyler vardı. Çok doluydu.
Şunu sokamadım. Sanki denizdeymiş gibi şey oluyor da. Şu galiba şöyle sallanıyor. Evet, sallanıyor.
Abi sana bir şey çıktı mı? Şeydi. Bana silgi çıktı.
Bana da kalem arkası çıktı.
Bakayım.
<laughs> Şöyle kalemin arkasına takılıyor. Ama ben tam şey yapamadım ama. Önce şöyle
Yemek hazır. Hanım yemek hazır. Ver bakayım.
bekle, şunu takayım.
Dur.
<laughs>
Hanım yemek hazır. 50 tane pizza yaptım. Hanım.
Abartmasan mı?
Şöyle.
Şöyle şurası, şuradaki şapkası şey arkadaşlar, silgi.
Şunu takamadım ya. Şunu takamadım ya. Heh.
Ta.
Şöyle takalım.
Neymiş?
Şöyle olsun.
Şöyle.
Şuraya şey kalem arkasının şey gireceği kısmı takalım. Takabilirsem.
Abi onu bana versene. İyi de o uculu kalemlere takılmıyor ki.
Biliyorum kurşun.
Sen de kurşun kullan.
Bende süs olan kurşun var da bu nasıl girecek anlamadım.
O silgi işi oluyor ama şey hız.
Ve merhaba arkadaşlar.
Ne baklar?
Bugün sizlerle birlikte çilekli Ozmo Hoppa açacağız. Gördüğünüz gibi içi dop dolu ve geri dönüşüm gibi o Ozmo'nun kartonu bile haritası.
Yok değil. Ay o ses beni rahatsız ediyor.
Beni de rahatsız ediyor Metin.
Heh.
Hayvanlarla ilgili ama uzay şeyi var. Şunu aç.
Abi şey nerede?
Arkanda.
Ha?
Kör değilim.
Arkamda değil ki.
Metin. Al onu. Şimdi benim şunu açmam.
Şimdi içindekiler balık var, aslan var, maymun var, arı var. Dünyadaki tüm hayvanlar var işte.
Açamadım.
Sonunda açtık.
Şükür açtık.
Abi uzay şeyi.
Hemen yan tarafta tüm hayvanları gösteriyor. Şöyle göstereyim. Ahtapot, arı, aslan, deniz yıldızı, fil gibi bir sürü uzay haritalı ve bonus hayvanlar varmış.
Abi normalde ormanda, şimdi uzay yıldızı. Açı.
Zürafa, tilki ve panda.
Zürafa, tilki, panda aynılar sanki.
Şimdi açalım ve oyunumuza başlayalım da sanki harita olması gerekiyordu.
Şöyle dur. Bak arkadaşlar.
Hayır hayır hayır. Patlamadı ya.
Fazla ses çıkmıyor da şöyle.
Hoppa üzerinde gizli hayvanları uzay haritasında bulacağız. Ha, uzay haritasında bulacağız. Tamam tamam, ben de bu şey
Dur abi ilk önce ben çekeceğim dur.
oyunlar olur ya. Tamam. Çek bir tane. Ne çıktı?
Bu ne?
Ne çıktı bakayım.
Pandaya benziyor.
Vallahi arkadaşlar o kadar siyah ki hiçbir şey gözükmüyor.
Dur. Diğerleri de gözükmüyor. Hiç gözükmüyor.
Arkadaşlar bu bence leyleğe benziyor ve şimdi
Sıra bende.
sürekli
Tavşandır bu. Tavşan, evet. Şimdi tavşan burada ve tavşanımız.
kurbanlık oldu. <laughs>
Ha? Hı? Evet.
Ne? Şimdi bu galiba ya Yunus ya papağan.
Hı. No. Bakayım. Yunus belli.
Yunus var mı?
Ha?
Aha ben.
<laughs>
El Fatiha ben.
Dur.
Ah. Tadım da çok tatlıymış.
Şöyle.
Bu şuradan baktığımda balık bu.
Squid Game gibi yalayıp
Paylanço balığı. Nerede paylanço balığı? Heh.
uçuyor şurada.
Tabii ki de balığı çok severim. Hele hamsi olsa Trabzonluları mükemmel.
Trabzonlular. <laughs> Şimdi ben seçtim. Aha bu da leylek. Ben ne anladım bundan? <laughs> Leylek nerede?
Leylek.
Aha burada.
Oha lan. Leylek en köşeye koymuşlar. Sıra bende. Şöyle.
Ha.
Bir dakika. Bir şeye benzemiyorlar ki. Gözükmüş. Bir dakika. Dur. Ya şöyle bir. Yani. Aa, bu maymun. Dur, maymun nerede?
Burada.
Mbappe. Aa, Mbappe.
He, Mbappe.
Aa.
Şimdi sıra bende.
Ne?
Bu
Ne?
kaplumbağa. Kaplumbağa nerede?
Kaplumbağa şimdi Mbappe'ydi doğru.
Buldum.
Kaplumbağa Mbappe. Arkadaşlar sıra bende, şöyle şunu çekiyorum. Bu ne? Şöyle yengeç. Şöyle yengecimizi koyalım. Ay yengeci ne koyalım, yengeç? Yengeç.
Yengeç daha yeni şuralarda. Aha burada.
Ay ben onu gördüm, onu işte zürafa zannettim. Şöyle.
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <coughs> Boğazımda kaldı. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs>